Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda Vulcan kiti deneyeceğiz. Ayrıca söyleyeyim, okula başlayınca sadece hafta sonu video atabileceğim. Belki hafta sonları da atamam yani. İki ay falan, şey iki hafta falan atamam. O yüzden kusura bakmayın. Ayrıca fark ettiyseniz arkadaşsız giriyorum. Arkadaşım olmadan. Arkadaşlarım olmadan. Bunu şey yıllarca şey Robux alınmadı, şimdi alındı. O da dört yüz. <laughs> Yani o kadar da şey değil. Fazla. dört yüz Robux'a anca bunu aldım. Ha, bence değdi. İlk önce taret falan alırsam ayrıca bunun şeyini söyleyeyim. Bu e, bir Emerald'da taret alıyor ve şey e, yerleştirdiğinde onu kontrol edebiliyor. Şey bu tabletle şuradaki. Tareti alınca da kullanıp adamlara vurabiliyor. Ama şey e, zırhsız birisine beş, e, e, deri zırhlı kişiye dört, iron'lı üç, elmas zırhlı iki, şeyde emerald'ları da bir. <laughs> Emerald'lı. İşte şu. Bir emerald. Ya zıplamayı unuttum ya. Aslında zıpladım da. Şey, adam gitti bile ya. Yok. Sadece bir tane bile alsam yeterli. Savun, savunmak için. Kovulma için. Hop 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 hop. Yandı. Eh, hop. Bir tane aldım, kaçtım. Tamam, şuraya koyayım mı? Tepeye koyayım bence. on altı. İlk önce şöyle çıkalım. Tamam, şuraya koyalım. Bakın şöyle. Böyle yani çok güzel. Ta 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 ta. Neyse. Bugünkü şey videomun amacı şey bunu göstermek. Gel. Gel. E, kim o? Ay görüyorsunuz. Ne? Adam ya auto ya şey.
Hayır, buradan oraya gitmiyordu değil mi? Şunu alalım. Şöyle gidelim. Gel. Kaçma gel. Ya. İntikam. Kaç kaç kaç. Bakın bize mi geliyor? İşte böyle. Adam kaçıyor hemen. Kullandım ya. Üst düzey savunma. Şimdi şuraya koyacağım. Sonra taş şu ne? Ses geldi, neyse. Şimdi ha, kırmışlar. Yardım destek. Böyle kaçıyor. Ne? Abi gördünüz. Kayıt, kayıtlarda görüm şey, şey yoktu. Adam gelmemişti. Abi bir tane alsam yeterli. Bir tanecik.
Ya. Bir tane alsam yeter. Adamlar gelip gelip duruyor ya. Hop. Hi. Adam yokken alayım da. Şimdi sıkıntı falan çıkar. Hop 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 hop. Ha, üç tane almış. He, bizim bizim takımmış. Ben de mavi baktım da. Buraya koyduk. Sonra şuraya koyalım. Sonra şu sarıların bir e, sarıların base'in şeyine koyalım. Ama ilk önce blok falan alalım da. Koyduk. Bakın mesela böyle. Hayır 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 hayır. Ya o da şey tam ne düşmedi mi? Ne? Düşürdüm. <laughs> Hadi lan ya.
Hayır, şu an sessizim. Adam şey bulurken böyle yapıyor. Ancak şu an çok kasıyor. Evet, tamam. Şöyle geçelim. Bizimkiymiş. Ha, keşke bir tane alsaydım buraya koyardım ya. Ya. Hiç adam yok. Sola gitsem. Bizimkiymiş. Bekle şu. Bizim tatil, evet. Hala var mı? Yokmuş. Tam buradan oraya vurdum. Hop fake hop. Hop fake. Ya bu sefer fake yapamadım. İlk önce teleport falan al alacağım. T N T'm de gitti.
Yani neden hep şey üçe tıklıyorum ki ben? <laughs> Adam. Aa, evet tamam. Kağıt farmları varmış. Alabiliyor muyum? Hayır. Peki ben ek gelsem? Ya ok almadım. Şuradan gideyim, oradan şey alayım. Teleport. Teleport. Hayır. Hop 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 hop. Supply verecek. Hayır. Tamam, siz istediniz. Yani oradan nasıl oluyor ya? Ka- Sonsuza kadar kaçarım ki ben. Vuramadı. Hop hop. Ya nereden şey yapacağımı şaşırdım ya. Gideceğimi.
Bence videoyu burada bitirelim. Neyse, videomuz bu kadar olsun. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.